Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız. Ama eski hesabımla değil, yani yenilmez de değil arkadaşlar. Yenilmez 2 hesabım olur. Bakın arkadaşlar, yenilmez 2. Arkadaşlar şimdi savaş topu oynuyorum. Şu 3 etkinliğim var. Hesaplaşma, elmas kapmaca ve savaş topu. Arkadaşlar savaşçı olarak ben şey seçiyorum. El Primo Rescue. Evet arkadaşlar, şimdi aslında Barley de alınabilir. Barley alacağım hatta. Haritaya da uyuyor Barley. Ama bir kostümümü değiştireceğim. Kırmızı büyücü Barley. Arkadaşlar bu arada size de buradan söylemiş olayım. Şu büyücü Barley alınan bir şey değil. Kırmızı büyücü Barley'i alabilirsiniz ama bu mavi olanı büyücü Barley'i almak için arkadaşlar şuraya girip buradan Supercell ID yerine girmeniz gerek. Burada benim Supercell ID'm var arkadaşlar. Supercell ID olunca zaten veriyorlar arkadaşlar büyücü Barley'i. Şimdi savaş topundan hemen oyunumuza girelim. Arkadaşlar evet başladık. Fufu. Arkadaşlar büyücü Barley'in, yani Barley'in en iyi yanı atınca böyle yerde şey oluşturuyor. Anladınız, zehir oluşturuyor yerde. O kalıyor, geçilmiyor. Mesela kalenin önüne Edgar gol attı. Edgar değil, Ems. Kalenin önüne şöyle sur çeksek arkadaşlar, kimse kaleye yürüyerek gol atamaz. Arkadaşlar mermimi bitirdim size anlatacağım diye. Şu Colt ve Nita'ya sıksak aslında. Ben kendim öldüm ama onları da öldürdüm. Edgar isimli Ems tekrar gol attı ve maç kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu. Bu Ems olmuş. Tebrikler diyeceğim demiyorum.
İki tane görev bitirmişiz arkadaşlar. Dostlar biraz. Ah. Evet, iki tane şey geldi arkadaşlar. Şunu hani Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol. Hadi be. Ender. Şuradan 10 tane elmasımı da alıyorum. Arkadaşlar ben de bu hesabı açalı 3 gün oldu. 3 gün önce açtım arkadaşlar. Elmas almamışım daha önce, ilk defa alıyorum. Yani 9'u da yaptıktan sonra ona 950 tane mi? 960 mı 70 mi ne veriyoruz arkadaşlar? Onu bu maçı kazanırsak bakın arkadaşlar, iki tane orada daire için almışımdır. Orada iki tane kazandığımızı söylüyor. İki tane star hediye satacağız. Arkadaşlar maç başladı. Karşı taraf bayağı iyi. Sutu, Pem, Tik. Tik o kadar da iyi değil. Ha ama o Tik'te şey varmış. Belle varmış. Demek ki iyi bir oyuncu. Şuradaki Pem de saklanmayı falan biliyor. Saklandığına göre çok iyi oynayamıyor arkadaşlar Pem. Çünkü korkak o. Topu aldığım an ölmek nedir ya? İğrenç. Hadi. Arkadaşlar 48 canım kaldı. Tiki de öldürdük ama. Ve gol attık. Fatoş atmış. Arkadaşlar Fatoş. Gol attı Fatoş. Arkadaşlar hepsini öldürdüm. Şu golümü de atayım hepsini öldürüp. Hop. Bala diyemedim. Hop bala diyecektim. Hop dedim, bala diyemeden kaldım. Ama maçı kazandık. Şimdi iki tane şey atacağız. Arkadaşlar ilk şey taktiğini deneyeceğim. Aa, şöyle yandan yapınca yükseldi.
Destansı 206. Arkadaşlar bu sefer şey yapacağım. Şunun bir dokunmaları göster. Arkadaşlar şey yapacağım. Şu ender yazısının altındaki yer var ya, oraya tıklayacağım. Şura. Bir nokta çıktı arkadaşlar orada. 2 3 4. Olmadı ama ikinci de oldu, iyi bak. 200 de katlayacağız. Çok kötü. Takım etkinlikleri açıldı. Nakat, sıcak bölge. Toplu. Bu hangisiydi ya? Ne eksik? Savaş topu. Arkadaşlar o herhalde 5'e 5'lerdi. Evet, o 5'e 5 şeyler. Düelloyu biliyoruz zaten. En sevdiğim oyun modudur. Bugün adayları o da arkadaşlar şuradaki harita oluşturucu. Arkadaşlar şimdi bir şey ayarını kapatayım, şu nokta ayarı. Şu büyücü Barley'in ayısının tam üzerine çıkan şey var ya, hani o dokunma şeyini kapatacağım. Heh. Şimdi arkadaşlar tamam, kapadım. Bir oyun daha gireceğim. Hatta bir oyun daha girmeden önce arkadaşlar bir El Primo alacağım. Neyse. Arkadaşlar Barley eline şey yapıyor, alsana gibi. Neyse. Aksesuarlar artık açık, bilmiyor muyuz? Daha dün de oynadım. Dün de aksesuar açınca gösterdi. Bir de arkadaşlar herhalde Brawl Stars'tan kalkmış. Hani ilk karakteri 7 seviye yapıp aksesuarı açınca birinci aksesuar bedava veriyordu ya. O oyundan sanıyorum ki çıkmış. Yani oyundan kalkmış o. Oha, o Kenji olan adam şey ay şöhretini açıyor. Exo Alperen mi diyeceğim, hayır değil. Ya bir seni ya gol yedik. Karşı taraf çok iyi. İki tane efsanevi. Bizde bir ender, bir destansı. Onlar da gizemli, efsanevi, efsanevi. Karşı taraftan ölen kimse yok şu ana kadar arkadaşlar. Ne kadar da güzel.
Ölüm. İlk defa karşı taraftan ölen biri. Croft da çok hızlı koşuyor zaten. Şuna bir vurdum, öldürdüm. 78 tane de kaldı canım. Yani yükseldi. Hoppa. Ya sana ben top verdim. Değil mi? Topu sana verdim ben. Değil mi? Al diyecektim. A'da kaldım. Öldüm. Öl. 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 Artı. Şuradaki Crow'a dal. Dal. Hadi. Crow öldü. Artı geliyor. Bir bir artı geliyor. Bir tane bir tane artı geliyor. Ama ölüyor. Tabii Crow da geliyor. Crow da ölüyor. Oh canıma da canıma da değsin. Kenji'yi de öldürüveririm. Şarkı yaptım. Sonra Kenji'yi de öldüreveririm dedim. O çok iyi olmadı. Öldürürüm ben Kenji'yi. Ağlar bebek gibi. Ağlar bebek GS gibi. Crow gol attı. Ya gene gol yedik aynı adamdan. Maçı kaybettik. Ne kadar da güzel. Arkadaşlar şimdi şey yapayım. Ben o ne lan? Fil dişi Nita. Arkadaşlar olmazsa bir küçük bir şey alırım dedim de şey teklif alırım diye. Yok almayacağım ama. Arkadaşlar şunda da hesaplaşma girelim. Karakter olarak da Shelly alacağım. Şu seç. Arkadaşlar bu Bandita mı neydi? Bakalım. Evet, Bandita Shelly'yi de şeyden aldım şuradan. İlk birinci gün olarak günlük hediyelerden. Oyna. Arkadaşlar bunu da kaybedersek videoyu kapatıyorum. Kaybetmezsek de kapatıyorum.
Arkadaşlar çok iyi adamlar var. Benim taktiğim bence. Anladınız siz. Benim eski videolarımdan anladınız. Eski videolarımı izleyenler anladı arkadaşlar taktiğimi. Arkadaşlar şu Crow'a çok gıcık oldum. O inşallah ölür. Çünkü onun isminde İsrail bayrağı vardı. O İsrail bayrağını olduğu için o adamda şuraya köşeye doğru. O adamı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Sonra 3 kişi kaldık sonra. Şurada bir yük var, onu alayım. Hadi. Tamam. Canım full. Canım full. Şurada da bir tane yük var. Arkadaşlar galiba o Crow öldü. Ha evet öldü. Hesaplaşmaya Penny ile kaldık. Hadi. Yaparsın be. Yaparsın be Yiğit derken olmuyor. İkinci sıra da kazanmak sayılıyor hesaplaşmada arkadaşlar. Lan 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 bismillah. Şeyden çıktım. Arkadaşlar oyuna girdim gene. Az önce ikinci olduğum için. Arkadaşlar canım çok az. Kaçsam iyi olacak. Yer yer yer. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Çok oraya gitmesem de iyi olur. Can az gibi onunla savaşabilirim. Yok savaşmayayım. Hadi yok savaşmayacağım. Arkadaşlar gene kaybettim. Neyse bu sefer bir daha oyuna girmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Tekrar Brawl Stars videosu eğer istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam 10 like bekliyorum. 10 like'tan önce Brawl Stars videosu gelmez. Şu ödülümü de alıp videoyu kapatmıyorum arkadaşlar. Şey deneyeceğim. Şu Ena yazısının altına tıklayacağım.
Hoppala, süper ender. Destansı. Destansı. Arkadaşlar, taktik bayağı işe yarıyor. Çok kötü bir aksesuar geldi. Arkadaşlar, tekrar söylüyorum. 10 like istiyorum bu video için. Sizlerden tekrar Brawl Stars videosu gelir o zaman. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın.